Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri Zig 14 ve Sarsılmaz Kılınç 2000 Light karşılaştırması yapmak istiyordum. Bugün nasip oldu. Yine neredeyse her zamanki gibi B Poligon'dayız arkadaşlar. Mermilerimiz Sterling 115 Grain. Benim en çok sevdiğim mermilerden mermi çeşidi Sterling. Son zamanlarda kullandığım en güzel mermilerden birisi. Tavsiye ederim. Şimdi Zig 14 klasik Browning T3'ün birebir klonu, kopyası. Her şeyle aynı. Hatta şunu söyler, horoz ısırığını bile klonlamışlar diye. Onun da böyle esprili bir şekilde söylüyorlar. Zig 14'ün boş ağırlığı zannedersem 840 gram. Kılınç 2000 Light'ın boş şarjörlü ağırlığı da tam 1000 gram olması lazım. Aralarında bir 160 gram kadar bir fark var ağırlık olarak. Tetik olarak şöyle tetiğine bakalım. Duvara geliyor. 3 kilonun üzerinde bir tetiğe sahip. Yani tetik olarak bu Zig 14 ağır bir tetiğe sahip. Kılınç 2000 Light ise daha net bir tetiğe sahip Zig 14'e göre. Yürümeyen daha net. Duvara geliyor. Duvardan sonra çok hafif de olsa yürüyor ama daha net 2,5 kilo civarında bir tetiğe sahip. Tetik olarak Zig 14'ten daha iyi diyebilirim. Nişan hattı olarak baktığımız zaman Kılınç 2000 Light'ın nişan hattı daha net. Çünkü niye? Gez ve arpacıktaki noktalar daha büyük olduğu için daha rahat nişan almayı sağlıyor. Nişan hattı olarak daha iyi ve kavrama hissi olarak da düşük atış aksına sahip olduğu için kavrama hissi olarak da Zig 14 daha güzel bir kavrayış sağlıyor ve daha iyi bir tutuş sağlıyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir atışlara geçelim. Hedefi bir 10 metreye gönderelim. İlk önce Kılınç 2000 Light atacağım. Fena değil. Kılınç 2000 Light'la yapmış olduğumuz grupman bu arkadaşlar. 10 metrede. Şimdi bir Zig 14'ü deneyelim. Hedefini 10 metrede.
Tetiği ağır olmasına rağmen yine istediğim atışları yapabildim. Şu Kılınç 2000 Light'ın grupmanı, bu da Zig 14'ün grupmanı. Son 3 mermiyi kafaya atmaya denedim. Dediğim gibi hissiyat olarak, tetik ağırlığı olarak Kılınç 2000 Light daha avantajlı ama taşıma hissiyatı istiyorsanız Zig 14 taşıma için daha ideal diyebilirim. Türk halkının iki sevmiş olduğu platform. Biri CZ platformu, birisi Browning platformu. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.